Şu ifadeyi tek tek yazarsam limit x giderken bire fx artı fx'ten bir artı.
Ağlamak bir işime yaramıyor. Ben sürekli ağlıyorum. <laughs> Kanki bu kadar zor olamaz ya.
Oğlum çok bok gibi, ne yapayım?
Ders çalışmalıyım. Kendime olan güvenimi kesinlikle kendimi derse maruz bırakarak kazandığımı bildiğim için başa dönüyoruz. Ya ağlayacak diye korkuyorum.
Neye gülüyor?
Dediğine gülüyor. Çok mutsuz.
Çok iyi ben niye böyle
Ağlarsa diye korkuyorum.
Şuraya B diyorum. İhtiyacımız olursa şuraya da C diyorum. Şimdi size söylüyorum ki bu x eşittir f y olsun.
Garip değil mi? <laughs> Çok komik duruyor oğlum, bu ne? Ama gerçekten oha. <laughs> Oha. Sinirliyim. Çok. Zekam yok. Vardır belki. Bilmiyorum. O kadar zekam varsa bile Y K S bunu ölçemez, anlıyor musunuz? Ben Y K S'den nefret ediyorum. Y K S benim bir numaralı düşmanım. Hayatta bir kez karşılaşacağım, hayatta bir kez çıkacağım. O şeye. Round'a. Her şey anlık, biliyor musunuz? Gerçekten her şey anlık yani. Şey yok. Ben oldum, ben piştim diyebildiğiniz bir an yok. Artık suçlu hissetmekten çok yoruldum. Bir şeyler yapmak için gerilmiyorum. Hareketlenmiyorum. Harekete geçmiyorum. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Bugün çok gerginim. Bugün gerçekten çok gerginim. Kafayı yiyeceğim, çok az kaldı.
Adam niye yani?
Evet, merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Bu işin sonunda ne olursa olsun kabulüm artık. Ve ben biliyorum ki ben gideceğim. Ben sadece olmak istiyorum.
Video bozuldu.
Tek başıma, tek başıma A Y T denemesi keyif.
Bitti. Bitirdik. Bir saniye. Şarkım nerede? Bu, bu, bu nedir ya? İnanılmaz. Ben yine video çekeceğim deyip çekmedim. Hayat çok zor.
호신술도 배워보고 싶어요.
호신술? 그거 내가 가르쳐줄까요?
Bir Allah'ın kulunun olmadığı bir yerdeyim şu anda. Ve mutluyum. Bir Allah'ın kulu olmadığı için. Şuraya bakın, Bozkır'ın tezenesi. İyi günler. Mikail selam ver.
İyi günler.
İyi günler. Anlatamam gerginliğimi ya. Gerçekten hani yokum. Tam olarak yokum yani böyle. Masam güzel en azından. Sandalyem güzel. Burada eşyalarımı koyabileceğim yerler var. İlk yalnız yolculuğumu yapacağım. Sonra çekemiyorum da. Çünkü anksiyete ataklarım tutuyor. Bize bakın ya. Bakın bunlara bakın. Babam nerede? Dur, vızır vızır arabalar geçiyor. Babam geldi.
Nereye gideceğim motorla?
Gideceğim. Bir yere gideceğim yok ha.
Komik, dalga geçmiyorum ama yıldız var. Çok ciddi.
Hangi boy var? Dur yanına dur. Amına. Ben küçüğüm.
Klimamız var.
Saçmalama artık.
Çünkü Melke benim bebisim ya, bebisim. Melke böyle çok... Bir şey konuşuyorum özel. Ben şarkıların adını unutuyorum artık.
Gel gel.
He? Yok lan şeye diyorum. Doğuş çay, yeşil çay paketi.
Çekmiyorum.
Ödev yapmaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Ödevimin teslim tarihine son sekiz saat. Ben bugün ilk kazamı yaptım.
Gerçekten ama.
Merhaba. Biz saçımızı boyadım ve ben saçımla devam ediyorum bu hikayeye. Sırf meraktan. Kıvırcık kıvırcık olduğu için. Yemin ederim kaşım kalmadı bakın. Ah çok turuncu.
Aa, babam beni öldürecek. Babam beni öldürecek.
Mutlaka yolcu rampası üzerinden yapınız ve dikkatli olunuz. Yolculuk süresinde çocuklarınızı yanınızdan ayırmayın.
Bayan Kulesi aşkım. Hani Bayan Kulesi?
Can yelekleri koltukların altında ve
Ben Oray Bey değil. Oray Bey'in kardeşi Koray Bey. Burası kedi kaynıyor.
Hoppa.
Kedi var. Selam. Bu benim on üçüncü videom. Neyse anı kalır. Ya.
Yemek yapıyor bana köle.